Selam YouTube, yepyeni video, hoş geldiniz. Bugün sizlere mükemmel bir serverla karşınızdayım. Ee, server'ın mi? O P Skyblock BayrakCraft adı da. Ee, bugün onu size tanıtacağım. Yanında da yakışıklı mı ama yakışıklı kaşlarına kurban kurucumuz bulunmakta. Allah, bu ne lan bu? Herhalde şeyin, babanın, Noel babanın yardımcısı sağ kolu değil mi? Kafa salla bakayım. Evet oymuş, tamam. Ee, ama şu anlık benim yardımcı Noel Baba, Noel Baba no finish. O gitti, öldü o. Evet, İki tokatladım bayıldı. Her neyse. Bu arada sunucuya gelmeden önce aşağıda linklerin altına, hatta şu an videonun altında geçiyor. Semih'in Aşkları diye bir kod var. O, ona siteye giriş yapıp ee, yazarsanız, kodu bozdurursanız size kırk kredi veriyor oraya. Değil mi? Veriyor de, değil mi? Bak o da onayladı yani, şimdi benden kaçırmayın. Bak bu videoyu yazar ha, haberiniz olsun. Her neyse, ee, yeni açıldı server. Faction'da gelecekmiş yakında. Bu arkadaş bana öyle dedi. O zaman fazla uzatmadan gene sunucuyu tanıtalım. Öncelikle buradan başlayalım. Burada bir ada kitimiz var. Ee, aldık onu da. Heh. Allah dur dur, envanter dolacak. E, depo var. E, chest miydi lan? Ay yazamıyorum. Ha, ey. Ha tamam yazdım. Aa chat olacak. Olacak. Ha kaçırmayalım bunları. Tamam. Adı kitimizi böyle alıyor. Bunları veriyor. Oyunun başında da envanterinde gördüklerinizi veriyor. Aldık beleş item. Burada Akçe Market var. Ee, Coin Market gibi düşünebilirsiniz. Düşünebilirsiniz. Günlük ödül var. Her gün size ödül veriyor, böyle beleş item kapıyorsunuz. Bak günlük kasası, buna sağ tıklıyorsun, sana anahtar veriyor, gidiyorsun onu buradan açıyorsun. Ee, burada da ada paneli var. Ada panelde ne oluyor? İs yani. Adanı nasıl kontrol, ada oluşturma, ada silme. Burada da öldürme istatistik gözüküyor. En iyi on ada, yani en taşşaklı on adayı gösteriyor. Setom ada görevlileri, ada seviyesi, biyomlar ve ada yükseltme gibi şeyler var. Ada yükseltme tabi daha yok. Yakında gelecek şöyle diyorlar. Burada da V I P kampanyası var. Galiba V I P veriyor bize. Beleş V I P. Hemen bir alalım o da beleş şeyleri severiz biliyorsunuz ki. Beleş V I P'imizi aldık ve V I P olduk. Tabi ben YouTuber olduğum için V I P V I P vermedi. YouTuber daha taşaklı. <laughs> Burada da yanında da oyun hakkında diyor. Yani bilgi menüsü, benim bilgi menüsü gibi bir, bir şey. Oyun bilgisi falan. Onları vote nedir, edit nasıl oynanır. Yani bir nevi size oyunu tanıtıyor. Ada bilgisi de bak gösteriyor. Yani oyunu bilmiyorsanız bunları okuyun, oyunu öğrenin. Burada da otosat var. Otosatta ne oluyor? Maden blokları falan oluyor ya, onları satıyorsun, bunları açıyorsun falan, otomatik olarak böyle ayarlanmış. Ee, bunları isteyip açıp kapayabiliyorsunuz isteğinize göre. Bakın açtım ben, böyle yaptım. Sonra sağ tarafta da böyle kasalar var. Ee, günlük kasası, event kasası. Hatta gel bir açalım onları önce.
Böyle de kasalar var mis gibi, açıyorsun beleş item topluyorsun. Şurada da bak bir şeyler var, oraya da götüreceğim sizi. Şimdi böyle fıtı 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 diye götüreceğim sizi. Bakın burada da böyle bir sıralamacık var. Burada öyle birinciyi falan gösteriyor. Serkan T V. Uf. Burada tamirci var. Bu katil paylaşımcı tabi. Size tamir edeceğim niyetine gelip öldürüyor bu. Sakın güvenmeyin bu tamirciye. Ben bu tamirciyi hiç sevmemişim. Vatan haini pezevenk. Ee, gelin bir ada kuralım biz. Gelin ada bir kuralım. Ada ya gittik. Ya bu ne güzel bir ada ya. Bu, bu ne? Oo, merhaba. Bana bir şey aşağı düşme falan diyor. Ulan sana yine düşeceğim. Evet. Lan düşemem. Oy. Ee, burada seksi lady adamız var. Spawnerlarımızı koyalım. Videomuzun sonuna gelelim. Ha, kitler de var bu arada. Ha, ratlara özel bak, onları da unuttum zannetmeyin. Yetkili kitleri. Siz bu yetkili kitleri birazcık zor alabilirsiniz. Onlar zor. V I P kitleri çok kolay. Para veriyorsun alıyorsun. Oyuncu kitleri o da kolay, oynuyorsun alıyorsun. Chest'imizdeki spawnerları alalım, dizelim oraya, zenginliğimiz gözüksün. Şu e, fakir kurucuya hava atalım değil mi kurucu? Kıskanacaksın değil mi spawnerlarımı? Bak kıskandı hemen. Aa, kötü bak.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Fly açalım. Hop, fly'ımız da var. Vermiş bize şeycimiz. Ya adam ya adam. Adam bize fly veriyor daha ne yapsın ya. Şu altın blokları düz bakayım şöyle abicim. <gasps> Yanlış dizdim. Olsun bir şey olmaz. Şöyle diz bakayım. Üf üf üf. Şekil akıyor. Şekil şekil. Bak üf, zenginliği görüyor mu? Kurucu bak bak üf üf. Kesinlikle ben bunları parayla aldım ha. Kesinlikle beleş almadım. Kesinlikle sunucu vermedi bana bunları. Hop bak görüyor musun ya? Üf. Kurucu fakir oğlum, bunun bir anası var var ya öyle fukara anası satayım öylesi diyeyim ya size. Evet, böyle bir sunucu çok da güzeldir kendileri. Oynamak isterseniz gelip oynayabilirsiniz. Gerekli bilgiler aşağıda. Sakın ama sakın kodu unutmayın. Kod da var, onu da yazın, beleş kırk kredi yutun yani. Ben olsam yutardım. Yuttum da zaten. Şşş, aramızda. Kurucu bilmiyor, gizli gizli yaptım. Kaçak iş yapmayı severim. İşte anladınız, okey. Hadi o zaman videonun sonuna geldik. Gerekli bilgiler aşağıda. Kurucu da önümde. Videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bir sonraki videolarda. Bye bye.